Merhaba arkadaşlar. Biz bugün Defne ile salata yapacağız. Meyve salatası. Şimdi pazara gidiyoruz.
Taze sebzeler, yumurtalar, meyve, hepsi çok taze.
Sebzeler var, meyveler var. Biz hangilerinden alalım? At. Havucu almayacağız. Bu meyve salatasına girmez.
Aa, bakın burada da meyveler var.
Borcumuz ne kadar?
Ee, yirmi lira.
Defne, şimdi meyveleri doğrayalım. Al bakalım, bak burada bıçak var. Al. Tamam, onu da alabilirsin. Doğra bakalım. Çilek, ananas, portakal, üzüm. Meyve salatamız hazır. Bize afiyet olsun. Görüşürüz.